Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 2 ay sonra ilk videom, yani 2 ay önce attıydım videolarımı. Arkadaşlar, ben niye 2 aydır video atmıyorum? Köyüme gittim. Bir ay orada kaldım. Daha hatta uzatmalar oldu. Okuluna nasıl gittin diyenler varsa da okuluma da şöyle gittim. Gidemedim, rapor aldım. Bir hafta tabii öğretmen Çınar bir durun, Masal dur. Şey aldım. Bir hafta yok yazıldım, bir hafta yazılmadım. Sonra da arkadaşlar bir hafta yazıldıktan sonra ben zaten sonralardan gittim okuluma yani. Buraya geldik, İstanbul'a geldik. Sonra sizlerle beraber, yani sonra diyorum pardon. Sizlerle beraber sonra video çekme şansım olmadı. Ama bugüne nasipmiş arkadaşlar ve bugün arkadaşlar bugün çekiyorum. Okuldan daha şimdi geldim, eve girer girmez hemen üstümü değişip size video atmak için geldim. Çünkü gerçekten sizleri özledim ya. Neyse arkadaşlar. Bu duyuru videomdu. Sonraki videolar yarın veya bugün. Ben bugün çekeceğim ama yarın yüklenmiş olur veya başka bir zaman yüklenmiş olabilir, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bye bye. Masal sen de bye bye. Bye bye.
Bye. Sıradaki bu çocuk.
Bye bye. Allah gidiyorum.